Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu defa 5 tane hisse senedi fonunu karşılaştıracağız. Sürdürülebilirlik dediğimiz çok özel bir finansal disiplinin aslında parçası bu fonlar. Birbirlerinden farklı gibi gözüküyorlar ama aslında çok fazla ortak yönleri de var. Hisse senedine odaklılar, en az %80 hisse senedi taşımak gibi bir zorunlulukları var. Birçok şeyleri aslında ortak fakat getirileri birbirinden farklı olmuş. İsterseniz detaylara videomuzun içeriğinde başlayalım. Bu fonlar 5 tane portföy şirketine ayrılmış durumda. ICBC, HSBC, Garanti, Deniz ve İş Portföy'e ait sürdürülebilirlik fonları bunlar arkadaşlar. Bunlar TL fonlar ve sürdürülebilirlik esaslı bir felsefeyle yönetiyorlar. Temel bilgilerle başlayalım. Bunların hepsinin ünvanında bakın sürdürülebilirlik hisse senedi fonu ifadesi var. Bütün fonlar bu anlamda aynı ünvanı taşıyorlar. ICBC'nin kodu IFN, HSBC'nin kodu HMS, Garanti Portföy'ün fonu GZR, Deniz Portföyü DLD ve İş Portföy'ün sürdürülebilirlik fonu da BIO olarak kodlanmış sermaye piyasamızda. Fonların kuruluş tarihlerine baktığımız zaman burada en erken kurulan fonun Garanti Portföy'e ait GZR fonu olduğunu görüyoruz. 2021'in başında kurulmuş. Onun ardından HMS fon geliyor. HSBC Portföy fonu. 2022'de kurulan iki tane fon var. Bunlardan bir tanesi ICBC'nin, bir tanesi Deniz Portföy'ün. Deniz Portföy Şubat'ta, ICBC Mart'ta kurulmuş. Bu disiplin içerisinde en son kurulan fon İş Portföy'ün BIO fonu. O da 23 Ekim 2023'te kurulmuş. Sermaye piyasamızda sürdürülebilirlik, tarım, tarım ve gıda gibi aslında birbirine yakın temalarda birçok fon var. Ancak benim bu fonları seçmemin nedeni hepsinin birden aynı endeksin içerisinden seçim yapıyor olmaları, TL varlık taşıyor olmaları ve yatırım ufuklarının birbirine çok benziyor olması. Ancak getirilerinin ayrışmış olmasıydı. Zaten şimdi detaylarda onları da göreceğiz. Şimdi karşılaştırma ölçütlerine bakarsanız biraz önce söylediğim şeyin burada doğrulanmış halini görüyorsunuz. Hepsi de %95 ve 90 oranında Borsa İstanbul'un sürdürülebilirlik getiri endeksini bir ölçüt olarak kabul ediyor. Burada küçük bir farklılık var. ICBC ve HSBC portföy bu endeksi %95 oranında ölçüt kabul ederken diğer 3 fonumuz %90 oranında kabul etmiş. Zaten %5'lik BIST KYD Repo Brüt endeksi hepsinde var. ICBC ve HSBC buna %5 oranında ağırlık vermiş. Garanti ve Deniz %10 oranında ağırlık vermiş. İş portföyü burada ayrıştırmış. %5'lik kısmı BIST KYD Repo Brüt endeksine yer verirken %5'lik kısma da devlet iç borçlanma senetlerinin kısa endeksine yer vermiş %5 oranında. Hepsi de %100'lük alanı bu şekilde tamamlamışlar.
Bu 5 tane fonumuzun ölçüt kabul ettiği, içerisinden seçim yapacağı endeksimiz yani Borsa İstanbul'un Sürdürülebilirlik Endeksi karşınızda gördüğünüz şirketlerden oluşuyor arkadaşlar. Burada 81 tane şirket var. Bunlar zaten sermaye piyasamızın çok büyük şirketleri. Burada zaten gözünüze çarpan bankalar var, büyük sanayi şirketleri var, holding şirketleri var ve birçok hepimizin bildiği şirketler var. Ve bu şirketlerin en büyük özelliği aslında Birleşmiş Milletler'in 17 kalkınma hedefine uygun bir ticari faaliyet göstereceğine dair söz veren ve bunu kurumsal yapılarına entegre eden firmalar arkadaşlar. Ve bu firmalar da Borsa İstanbul'da bir endekste ayrıca takip ediliyor. Biliyorsunuz yabancı yatırımcıların da Türkiye'ye gelirken özellikle seçim yaptığı şirketler arasında bu tarz özellikler gösteren, yani uluslararası normlara, uluslararası kurallara, sürdürülebilirlik kalkınma hedeflerine paralel, ona uyumlu bir faaliyet gösteren ticari şirketlere olan ilgisini de biliyoruz. O nedenle böyle bir ayrı bir endeks söz konusu. Bu şirketlerin, bu endekste yer alan şirketlerin böyle bir özelliği var. Böyle bir ayrıştırıcı özelliği var aslında. Zaten getiriler tarafında da göreceksiniz ne şekilde ayrıştıklarını. 81 tane şirketten oluşan endeksin böyle bir özelliği var. Fonlarımızın portföy büyüklüklerine bakalım. Burada en büyük portföy büyüklüğü Garanti portföye ait. 367 milyonluk bir büyüklük var. Ardından HSBC portföyü geliyor, 340 milyon. En küçük portföy büyüklüğü ICBC Turkey'de 15 milyonluk bir büyüklük var. Onun ardından Deniz portföyü geliyor, 54 milyon. Yeni bir fon olmasına rağmen çok geniş bir müşteri ağı olduğu için İş Portföy'ün İş Bankası kanalıyla 152 milyonluk oldukça iddialı bir giriş yapmış İş Portföy'ün Bio fonu arkadaşlar. Büyüklük olarak baktığımızda en büyüğü Garanti Portföy, en küçüğü de ICBC Portföy olarak gözüküyor portföy büyüklüklerinde. Yatırımcı sayılarına baktığımızda burada birinci sırayı İş Portföy alıyor. Bio fonunda 3538 tane yatırımcısı var. Ardından Garanti Portföy geliyor 3110 tane yatırımcıyla. HSBC Portföy'de 2265, ICBC'de 752, Deniz Portföy'de 676 tane yatırımcı var. Fonların doluluk oranlarına baktığımızda en yüksek doluluk oranına HSBC Portföy'ün HMS fonunun sahip olduğunu görüyoruz. 52.37. Ardından İş Portföyü geliyor. Bio ile 20.27. Diğerlerinin doluluk oranları küçük. 3'ün altında gördüğünüz gibi 3.61, 1.12, 0.48 gibi oldukça küçük değerlere sahipler. Yönetim ücretlerine baktığımızda Garanti Portföy'ün 2.20'si dışında diğer 4 fon %2'lik bir yönetim gider ücretine sahip. Burada Garanti Portföy 2.20 ile en pahalı fon olarak kayıtlara geçmiş. Fonlarımız yerli hisse senetlerine yatırım yapıyor. Bu nedenle alım satım esasları da birbirinin aynı. Alışta bir gün, satışta iki günlük bir valör söz konusu. Fonların ortak özelliklerinden bir tanesi de bu. Bu 5 tane fonun arasında risk değeri 7 olan sadece ICBC Portföy'ün IFN fonu. Diğer fonlarımız 6 risk değerine sahipler. Hepsi yüksek riskli fonlar.
Getiri performanslarına baktığımızda burada biraz duracağız arkadaşlar. Burada en iyi performansı gösteren fonun ICBC fonu olduğunu görüyoruz. Haftalıkta bakın 9.17, bir yıllıkta %146.01'lik bir getiri sunmuş. Ben zaten bu tabloyu bir yıllık getirilere göre sıraladım. Yani bir yıllık getirisi en yüksek olan fon ICBC'nin fonu. Satırlara dikkat ederseniz benim daha önceki videolarımı takip edenler bu renklendirmenin felsefesini biliyorlar. Yeşillerle bezenmiş ikinci fon gördüğünüz gibi İş Portföy'ün fonu. İş Portföyü fonu da oldukça genç bir fon olmasına rağmen yılbaşından beri 3 aylık, 1 aylık ve haftalık performanslarda iyi performanslar göstermiş. Bu 5 tane fonun arasında kendisine ciddi bir yer bulmuş. Yıllık performansta sadece herhangi bir değeri söz konusu değil çünkü henüz bir yılı doldurmadı. Fakat HSBC, Garanti ve Deniz Portföy'ün fonlarında kırmızıların hakim olduğunu görüyoruz. Bu 5 tane fonla kıyasladığımız zaman, yani bu 5 tane fonun arasında performans olarak, getiri performansı olarak baktığımızda Deniz Portföy fonunun zayıf bir performansı olduğunu görüyoruz. Bir haftada 8.09, bir ayda 8.77, 3 ayda 27.92 gibi getiriler sunulmuş yatırımcılara. Yılbaşından beri ve bir yıllık performansları o döneme ait performans çıktısı sunabilen diğer fonlarla kıyaslandığında düşük gözüküyor. Yani bir yıllıkta en düşük Deniz Portföyü olmuş mesela. Ardından Garanti Portföyü gelmiş 124 ile. HSBC 132 ile gelmiş. ICBC 146 ile birinciliği almış. Gördüğünüz gibi burada dönemsel bazda performansların farklılaştığını görüyoruz. Ancak fonların ortak özelliği şu. Son bir ayda hepsi Mart ayı enflasyonunun çok çok üzerinde bir getiri sunmuş yatırımcılara. En kötüsü 10.30, en iyisi 15.47 gibi oldukça güçlü getiriler bunlar. 3 aylık birikimli enflasyonumuz 15'i geçti. Burada bütün performanslar 15'in üzerinde. Çünkü odağında hisse senedi var bunların ve hisse senedi performanslarının son dönemde iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. İçindeki şirketler, yani bu endeksin içerisindeki şirketler zaten Türkiye'nin çok büyük şirketleri. Bağlı olduğu disiplin sonucunda bir getiri çıktısı üreten, finansal çıktı üreten büyük şirketler bunlar. Bunların da zaten fon performanslarına yansıyan tavrını burada rahatlıkla görebiliyoruz. Bunlar iyi getiriler. Yani 5 fonu birbiriyle kıyasladığınız zaman bir yıllık performansta ICBC portföyü ayrışıyor. Diğer dönemlerde iş portföyü ciddi şekilde ayrışıyor. Ancak tüm fonların ortak özelliği şu anda enflasyon üzeri bir getiri çıktısı sunma konusunda çok başarılı oldukları yönünde. Onu da mutlaka söylemek gerekiyor. Risk tarafına baktığımızda arkadaşlar iş portföyün burada henüz bir ölçümlenen risk parametresi yok. Çünkü bu ekranda gördüğümüz riskler, risk parametreleri bir yıllık süreyi doldurduktan sonra ölçümlenebilen parametreler. Aşağı yönlü riske bakalım isterseniz. Burada aşağı yönlü riski en düşük olan fon Garanti Portföyü fonu olmuş. Ardından Deniz Portföy, onun ardından ICBC gelmiş. Fakat HSBC'nin aşağı yönlü riski en yüksek olan fon olduğunu görüyoruz.
Sharpe oranı tarafında en iyi Sharpe oranını ICBC üretmiş 3.53 ile. Negatif getirili gün oranları bakın yüksek. Çünkü bunlar hisse senedi fonları. %40'ın üzerinde negatif getirili günleri var. 42, 43, 45 gibi rakamlarla birbirinden çok da farklılaşmayan rakamlarla birbirlerini takip ettiklerini görüyoruz. Maksimum kayıp tarafında da benzer bir manzara söz konusu. 13, 14, 12 ve 14 gibi maksimum kayıplar söz konusu. Burada en iyi performansı mesela Garanti Portföy sunmuş 12.19'luk maksimum kayıpla. En kötü performansı da HSBC portföyde görüyoruz 14.57. Ancak dediğim gibi bu metriklerde birbirine çok yakın değerler sunulmuş bu fonlar arasında. Peki fonlarımızın varlık tercihleri nasıl olmuş arkadaşlar? Bunlar zaten biliyoruz. Hisse senedi fonları. Hepsinin %80'in üzerinde hisse senedi bulundurması gerektiğini biliyoruz. Rakamlara da yansımış zaten. 94, 94, 89, 92 ve 90'lık oranlarla hisse senedi bulundurmuş fonlarımız. Peki ayrışanlar ne olmuş? Yani hisse senedi dışında hangi varlık gruplarını bulundurmuşlar? Bakın hepsi Takasbank para piyasası bulundurmuş. Deniz Portföy ve İş Portföy VİOP kullanmamış. Yatırım fonu kullanmış mesela Garanti Portföy, diğerleri kullanmamış gibi birbirinden farklı finansal varlık seçimleri yapmışlar. Ancak ağırlıklı olarak hepsi doğal olarak zaten hisse senedi kullanıyor gördüğünüz gibi. Varlık çeşitlendirmesi bazında en çok varlığı bulunduran fon Garanti Portföy fonu olmuş. Fonların yaşlarını ekranda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. En yaşlı fon 3 yaşında, en genç fon 1 yaşında bu videoda incelediğimiz fonlar arasında. Vergilendirme aynı, hiçbirinde vergi yok. Çünkü hepsi hisse senedi fonu arkadaşlar. Yerli hisse senetlerine yatırım yapıyorlar. Ortak özelliklerden bir tanesi de bu. Bir yıllık performansa göre en iyi getiri çıktısını sunan fon olan ICBC portföyün IFN fonunda fon içeriğinde bakın ilk 5 varlık hangisi olmuş? Akfen Gayrimenkul'e %5, Türk Hava Yolları'na 4.1, Koza Altın'a 3.9, Tüpraş'a 3.6, Sabancı Holding hisse senedine de 3.6 oranında yer vermiş ICBC Turkey Portföy. Fon içeriğinde güncel dağılım nasıl olmuş? 5 Nisan 2024 tarihli TEFAS datalarına göre ICBC Portföy'ün fon bülteninde bizimle paylaştığı görselden size aktarıyorum. Güncel dağılımda %87.9'luk bir hisse ağırlığı var. 9.7 Takasbank para piyasasına ayrılmış. VİOP teminatları da fonda 2.4 ağırlık taşıyor arkadaşlar. HSBC portföyün HMS fonuna baktığımızda burada Turkcell'in 7.20, Yapı Kredi Bankası'nın 6.89, Galata Wind'in 6.44, İşçi'nin 6, Akbank'ın da 5.56'lık bir ağırlık taşıdığını görüyoruz. Sektörel dağılıma baktığımızda HMS fonunun içerisinde bankalar 22.18'de başta geliyor. Enerji 15.47, teknoloji 11.26, perakende 9.86 ve holdingler 7.59 ağırlığa sahip olmuşlar. Mart 2024 itibariyle fon bülteninden aldığım görsele göre varlık dağılımları hisse senedinde %94, repoda %3, VİOP teminatlarında %3 olarak gerçekleşmiş HSBC'nin HMS fonunda.
Garanti Portföy'ün GZR fonunda da benzer bir yapı söz konusu. Hisse senetlerine %91.24 oranında ağırlık verilmiş. Güncel dağılım bunlar. Yatırım fonu katılma payları 4.24, ters repo 3.66, Takasbank para piyasası 0.36 ve vadeli işlemler nakit teminatına da çok çok küçük bir alanda 0.09 oranında yer verilmiş. GZR fondaki ilk 5 varlığa baktığımızda Türk Hava Yolları 8.05, BİM 5.90, Akbank 4.95, Turkcell 4.98 ve Tüpraş 4.63 ağırlık taşıyor. Deniz Portföy'ün DLD fonunda da benzer bir durum var. Hisse senedi 9.62, Takasbank 8.39, mevduatta 0.99 seviyesinde. Deniz Portföy fonunda Koç Holding'e 7.74 ağırlık vermiş. Garanti hisse senedi almış 6.65, Turkcell 6.58, Türk Hava Yolları 5.78 ve İşçe 5.53 ağırlıkta. Fon içerisinde sektörel bazda nasıl bir yapılanma var diye bakarsak da mali kuruluşlar 39.4 ağırlığa sahip, imalat sektörü 13.09, bilgi ve iletişim 9.52, toptan ve perakende ticarette %11 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Teknoloji ise %6 olarak fonda kendisine yer bulmuş. Bu disiplindeki en genç fon yani Biyofon'a baktığımızda iş portföyü burada 95.9'luk bir hisse senedi ağırlığı, Takasbank'ta 3.26, özel sektör tahviline yer vermişler 0.84 seviyesinde. Mali kuruluşlar iş portföyü fonunda 34.83 yani fonun üçte birinden fazla. İmalat 14.82, perakende toptan ticaret 13.34 ağırlıkta. Bilgi ve iletişim %10'un üzerinde, ulaştırma ve depolamada %8'in üzerinde yer almış. İlk 5 varlık Turkcell 8.84, Türk Hava Yolları 6.72, İşçe 4.92, Garanti 4.90, BİM 4.87 ağırlıkta fonda kendisine yer bulmuş. Ortak özellikleri çok fazla olan 5 tane fona baktık. Birbirlerinden ayrıldıkları en önemli nokta getiri performansları. Bir yıllık performansta en iyi performans ICBC'ye ait. Diğer dönemlerde ise Biofon oldukça ciddi şekilde ayrışmış. Hepsi enflasyonun üzerinde bir getiri çıktısı sunabilmişler yatırımcılarına. Hem bir ayda hem 3 ayda hem de bir yıllık performanslarda oldukça güçlü getiriler sunabilmişler. Diğer 3 fonumuzda bu 5 fon arasında ortalama bir performans göstermiş olmasına rağmen aslında genelde hem enflasyonun üzerinde hem de hisse senedi fon kategorisinin üzerinde performans göstermişler. Buradaki kırmızılar veya turuncular sadece 5 tane fon arasındaki getiriye göre sembolize edilmiş arkadaşlar. Sermaye piyasamızdaki sürdürülebilirlik fonları böyle arkadaşlar. Böyle özellikler var, böyle getiri çıktıları var. Bakalım yılın geri kalan dönemlerinde bize nasıl bir performans sunacaklar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insana ulaşma konusunda beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.